Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde gene Blender Fracture Modifier işleyeceğiz. İndirmeyen arkadaşlar bunu bu siteden indirsinler kendilerine. Çünkü bu Fracture Modifier bizim normal resmi siteden indirdiğimiz Blender'da yok. Bunun için bu siteyi görüyorsunuz, buradan indiriyorsunuz. Windows için var, Linux için var ve Mac O S için var. Ve bir de önemli bir eklentisi var, add-on. Bunu da indirmeyi ihmal etmeyin. İndirin ve aktifleştirin. Şimdi gelelim dersimize. Sahnemizde basit bir obje var, duvar olacak. Bu zeminimiz mutlaka rigid body, pasif ve şurası box olacak. Bunları, bunu da ihmal etmeyin. Bir tane duvar koyuyoruz ve duvarımızı hemen ilk başta bir parçalayalım. Fracture Modifier Settings bu kısmına geliyoruz. Bu kısımda burada bize lazım olan yüz parça, biraz parçası fazla olsun. Şuradan yüz parçaya bölecek bize. Ee, şunu da işaretliyoruz. X, Y, Z kısmında ve execute diyoruz. Tamamdır. Çok hızlı bir şekilde yüz parçaya böldü. Şuradan görebiliriz. Fracture kısmına geliyoruz. Show wire dediği zaman evet, duvarımızı yüz parçaya bölmüş göründür, yani görüyoruz. Parça sayısını arttırabiliriz. Şimdi yüz elli deriz mesela. Şuradan yüz elli deriz. Tekrar execute deriz. Bu sefer parça, parça sayısı arttı. Şimdi bir tane Shift A ile Shift A ile curve atayalım. Path curve. Ve tepeden bakalım. Deyip ve Z diyelim klavyeden. Ve S ile bunu biraz şu şekilde büyütelim. Bire basıp karşıdan bakalım ve az bir şey şunu şöyle yukarı çıkartalım. Tab tuşuyla edit moda gelip ve V diyelim, subdivide edelim. Biraz şöyle olsun. Şuradan şu şekilde şu şekilde evet şu şekilde bunu e, parçalayalım. Kırılmasını sağlayalım. Şimdi bir tane de önce şeye gelelim. Obje moda gelip Shift A ile bir tane örnek olsun diye torus atayalım. Ee, tepeden bakalım ve S ile biraz küçültelim. Ondan sonra Z deyip Z deyip solid moda geldik. Şimdi patı seçiyoruz. Patı seçtikten sonra duvarı da seçiyoruz Shift'e basılı tutarak.
Ve Fracture kısmından Particle Fracture Particle Helper, buna tıklıyoruz ve bekliyoruz. Evet, parçalanmayı sağladı. Gördüğünüz gibi e, patı koyduğumuz şekilde sadece bu kısımları bize parçalara ayırdı. Şunu silebiliriz. Onunla bir işimiz yok. X diyoruz, siliyoruz. Şimdi tekrar patı seçiyoruz ve duvarı seçiyoruz. Şuradan Use Animation Path diyoruz ve torus'u seçiyoruz. Yani torusumuz buradan girecek. Burayı parçalaya parçalaya patın yolunu izleye izleye buradan çıkacak. As use, use as ghost diyor. Yani görünmesin anlamında. Ee, torus burada görünmeyecek. Bunu işaretlediğimiz zaman muhtemelen görünmeyecek eğer bir hata olmazsa. Tıklayalım. Ve tekrar şunu Enter tıklıyoruz. İşlem tamamdır. Evet, işlem tamam. En son e, layer'a gönderiyor bu partikülleri. Evet. Gördüğünüz gibi torusumuz da burada. Aslında görünmemesi lazım ama niye böyle oluyor anlamadım. İlk yaptığımda görünmüyordu. Şimdi görünüyor. Neyse. Bir çalıştıralım bakalım. Evet. Data tam bir dolsun. Hatta şunu e, başa alıp yüz elli yapayım. yüz ellinci frame'de bitiyor zaten aşağı yukarı. Boşuna beklemeyelim. Evet. Bu tam bir gerçekçi düşme olmadı. Çünkü bunlar da yere düşmesi lazımdı belli bir şekilde. Onu ayarlayacağız şimdi. Onu ayarlayacağız. Karşıdan bakarken bire bastık. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra bunu seçtikten sonra şurada Convert to keyframe diyoruz. Bunu işte bunu tıklıyoruz. Bundan bir kopya da oluşacak bize.
Biraz uzun sürebilir. Tamam. İşlem tamamdır. Şimdi bize bir kopyasını oluşturdu. Bu zemindeki olan küpümüz. Bu da duvardakinin asıl olan ve bunu sileceğiz. Bunu imha ediyoruz. Bunu yok ediyoruz. Bize lazım olan bu. Şimdi deneyelim. Evet. Bu bitsin bir sonuna kadar. Ee, şuradaki relationship lines var. Bunu görmemek için şuradan şu tiki kaldırıyoruz ve onu görmüyoruz artık. Ee, bu tamam oldu. Böyle bu şekilde kalsın. Şimdi çünkü bize lazım olan üst kısımdakileri aşağı düşecek şekilde ayarlamak. Ee, Z'ye basıyoruz. Ve burada bir tane empty var. Bunu seçmeyeceğiz. Sadece üsttekileri seçeceğiz. C ile böyle hepsini seçiyoruz. Biraz yaklaştıralım. C ile seçeceğiz. Evet. Buradan da şuradan da Shift'e basarak seçim dışı bırakıyoruz empty'mizi. Şu seçilmemiş, onu da seçelim. Seçilmeyenlerle bir kontrol edelim şöyle. Bir tane şu varmış. Kontrol edip geriye gelelim. Bir daha C diyelim. Böyle seçim dışı hiçbir şey kalmasın. Şu şekilde yaptık. Empty'yi gene seçim dışı bırakalım ve kontrol edelim. Şöyle. Tamam. Kontrol Z, Kontrol Z aynı yerine gelsin. Bunlar hepsi seçiliyken Kontrol J ile bunu tek obje yapıyoruz. Tek obje yapıyoruz. Niye olmadı? Oldu mu olmadı mı? Bir kontrol edelim. Bunun tek obje olması lazım ama Kontrol J. Evet, şimdi bekleyelim. Şimdi bakalım şuradan ee, deneyelim bakalım.
Evet. Gene bunlar seçiliyken şuradan Graph Editor'a geleceğiz. Hmm. Kontrol C neden olmadı acaba ya? Bir saniye bir geri gelelim. Kontrol C olmamış çünkü. Bir tanesinin aktif olması gerekiyorsa şöyle yapalım. Bir tanesini aktif edelim. Kontrol J diyelim. Evet, şimdi oldu tabii. Şuradan az önce bunu göremediğim için tereddütte kalmıştım. Şimdi bunların tek obje oldu. Çünkü buna ait bütün keyframe, keyframe'leri silip bunu tekrardan e, fracture yapacağız. Graph Editor'a geleceğiz. Heh, şimdi oldu ya. X diyoruz. Delete keyframe diyoruz. Tamam. İşte bazen unutkanlık böyle insan şaşırtıyor. Yine bunlar seçiliyken arkadaşlar şuradan bu kısma geliyoruz. Fracture'a tıklıyoruz. Ve şurada Advanced Fracture Settings'e gelip buradaki bütün e, şeyler aktif olmayacak. Yani hiçbir aktif eleman kalmayacak. Şunu aktifliğini almak için Shift'e basılı tutup tıklıyoruz ve böylece aktifliğini alıyoruz. Bu şekildeyken e, execute diyoruz. Evet. Bunu parçalara ayırdı. on parçaya ayırdı. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şunu yapacağız. Yine bunlar seçiliyken bunun animated'ini kaldırıyoruz. Ve use constraints diyoruz. Ve bu angle'ı da bir yapıyoruz. Evet. Z deyip bir kontrol edelim. Evet. Daha gerçekçi bir düşüş sağladık. Evet. İstediğimiz sonucu elde ettik arkadaşlar. Şu düşmeyi biraz daha yavaşlatabiliriz. Yani biraz daha hızlandırabiliriz. Şuradaki angle'dan şunu şöyle biraz şey yaparsak ve bunu başa alırsak düşme biraz daha, evet, biraz daha fazla parçalanma oluyor. Evet, bu daha iyiydi. Güzel. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadar. Ee, inşallah faydalı olmuşumdur. Görüşmek üzere, kolay gelsin.